Sen bana ismimi deme ama. Hatta hiçbir isim koyma yanıma. İsimsiz bir gölge olayım sende. Canım de mesela, canımın içi de, yokluğun varlığı de ya da tam tersi, varlığın yokluğu ama isim verme bana. Gecelerine karışan bir ses olayım mesela. Uyuyan düşlerini uyandıran bir dokunuş. Saçlarının altına gizlenmiş bir rüzgar esintisi gibi. Olur olmaz yoklayan kendini hatırlatmak ister gibi birdenbire düşen bir dalgınlık anı olayım sende. Bana ismimi deme. Hiçbir şey deme bana. Hiçbir yerde geçmesin adım. Hiç konuşulmasın. Parmak uçlarına değen bir çiçeğin yüreğine düşen titreyişi olayım mesela. Akşam vaktine düşen güneş yangının ardında bıraktığı o koyu sessizlik gibi. Hani topraktaki yağmur kokusu gibi. Geceyi kendi sarhoşluğu içinde boğan o buğday kokusu gibi. Herhangi bir şey olayım sende. Sıradan, kimsenin kıskanmayacağı, kimsenin merak etmeyeceği bir şey olayım. Hep sende, hep seninle, sırtında saklı duran o ben gibi mesela. Bana ismimi deme. Hey sen de, adam de, ulan de, küfret canın sıkılınca, canın sıkılınca avaz avaz haykır, bağır, çağır. Sonra o kimselerin görmediği bir damla gözyaşına kat beni mesela. Çaya atmadığın şeker olayım mesela. Masayı toplarken bardağın dibinde görüp bir yudumda içtiğin o son damla rakı olayım. Tabağın kenarında kalmış son dilim peynir. Ne bileyim işte, sen de bir şey olayım, sen de bir şey olayım da ama, ama bir isim verme bana. Sen de bir şey olayım da ama, ama bir isim verme bana.